Bu yerel seçimlerde belediye seçimlerini alıp en iyi şekilde en yüksek oyla belediyemizi tekrar Adalet ve Kalkınma Partisi'ne kazandıracağız inşallah hep beraber. Değerli değerli arkadaşlar, kusura bakmayın biraz heyecan var. İlk defa böyle bir konuşmayı yapıyorum. Kusuruma bakmayın lütfen. Heyecan. Yani bize tevdi edilmiş bu görevin sorumluluğunu bilincindeyim. Yeni yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla beraber buna layık olmaya, en iyi şekilde yapmaya özen göstereceğiz. En iyi şekilde yapacağız sizlerin sayesinde. Heyecan böyle oluyor. Değerli arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, ne söyleyeceğimi hiç bilmiyorum. Vallahi gerçek, gerçekçi olmak gerekir. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Ben e, bir toplantı düzeni içinde diye bu şekil biraz hazırlık yapayım istedim ama e, doğal konuşmak gerekir diye düşünüyorum. İşin gerçeği. Notlara bakmayalım. Şimdi baştan alalım. Baştan alalım. Evet. Ee, Sayın İl Başkanım.